Merhaba arkadaşlar. Obscurion kanalının ilk yeni bir bölümüyle beraberiz. Gördüğünüz gibi bu bir vlog bölümü.
Merhaba.
Bu da yanımda arkadaşım var.
Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaşlar. Ben de murloc. Obscurion YouTube kanalında arkadaşlar yoldaşlık ediyoruz. Videolarında yardım ediyoruz. Birleşik yani kanalımızda fragman da var. Gördüğünüz gibi tahtada da zaten logo var.
Bugün bir vlog çekiyoruz.
Arkadaşım tanıtsın.
Evet, bugün bir vlog çekiyoruz. Yanımda Bekir Oyunda'dan Murloc var. Ve şu an beraberiz burada. Evet Bekir, burada bugün ne yapacağız? Bir kalemimiz var mesela. <laughs> Al.
Burada YouTube kanalımıza hem adam hem de arkadaş arıyoruz arkadaşlar. Buraya katılmak isteyenler OBS Current TR yazıp bizim hem ana sayfamıza arkadaşlık yazıp sohbetler, tweetler, aboneler,
Zaten artık YouTube'a yazmalarına gerek yok. Bir dakika. Zaten YouTube'a artık yazmamıza gerek yok. Çünkü web sayfamız var. Orada bir bölüm açacağım sizler için. Mesaj falan da olacak tabii de. Oradan dileklerinizi, istediklerinizi ve tabii ki de üyeliklerinizi, aboneliklerinizi, kesinlikle bir şey değil.
abonelerimizi, üyelerimizi, abonemizi, özellikle de abone.
Abone de istiyoruz arkadaşlar. Abone. Evet arkadaşlar, yazdım. Görünmüyorsa artık şey yapalım. Bekle. Web sayfasının ismini şuraya yazıyorum. Videonun altına da koyarım bunu kesin.
Curion.
www.obscurion şuraya da şuraya curiontr.com. Bu bizim adresimiz. Oraya yeni bir şey açacağım. Kayıt olmalar. Ondan sonra mesajlarınız, örnekleriniz. Zaten YouTube sayfasına girdiğiniz zaman kanalın şeyi görünüyor zaten.
Bizim videolarımızı izlediğinizde özellikle iki kişi olduğumuzu göreceksinizdir. Arkadaş aradığımızda da biliyorsunuzdur. Abone olup burada abone olup ondan sonra bizim sitemizden arkadaşlık isteği gönderip tweetler ya da şeyler sohbet kanallarından yazılar göndererek bizi de sizi yani sosyal medyadan yazı yazarak bizi sizi grubumuza OBS Current'ın TR'nin kanalına alacağız.
Sosyal medyadan yani. Zaten Skype ya da TS'de kesinlikle bir grup açmayı düşünüyorum. Bu grup yani sonsuzluk işareti falan yapayım artık. Ne yapayım? Yenk yak işareti mi yapayım? Ne yapayım? Hiçbir fikrim yok. Al. Al sana her şeyinden bir kötülük, her kötülüğün içinde bir iyilik desem yalan olur. Zaten Allah'tan bir şey bu. Devam et.
Arkadaşlar bir de
Tahtanın belası kaydı o var.
yani kaç yıllık
<laughs> Allah aşkına fakirliğe gel. Bu nedir ya? Bu
Bu nedir ya? Bu sandalye midir? Bu da masa mıdır ya? Evet arkadaşlar. Bizim videomuzda beğenen oldur. Yani reklamımız vardır. Çok beğenen vardır. Çok kişi izliyordur. Sınıfımızda ki herkes yani bizim videomuzu konuşuyorlar.
Hem bunda bir haber daha vermek istiyorum. Yakında İnkılap 8. sınıf İnkılap dersi de vermeyi düşünüyorum. Sınıf. Çünkü İnkılap'ım full kesin yani.
Daha bundan daha çok ders yani şey konular falan video gelecektir yani durmadan video gelecektir.
Club yani İnkılap, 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 fen.
Videolar hep gelecektir.
Ondan sonra başka ne var?
Bunun devamı hep gelir.
Matematik.
Bunun devamını bekleyebilirsiniz. Bunun devamı gelecektir.
Yani bunlar gelecek kesinlikle. Sözü arkadaşıma veriyorum.
Evet arkadaşlar, bunların durmadan yani şey gelecektir. Videosu durmadan gelecektir. Videolarımızı kaçırmayın, izleyin. Çok güzeldir.
Ta ki bu videolar ne zaman bitecek?
Action'lar.
Ben size söyleyeyim. Ben liseye geçtiğim zaman o zaman da lisenin konularına devam ederim. Bir de şimdi bir şeyi temizlememiz lazım şu aşağıyı. Sil, sil temizle şurayı. Arkadaşımız silsin şurayı, şu altı. Kulop yazısı kalsın.
Lucas.
Ha, şunu falan sil, sil, sil.
Evet arkadaşlar,
Elin görünmeyecek. Sil. Hızlı.
bunda bir de
Şimdi YouTube kanalının şeyini anlatacağım sizlere. İstatistik şöyle bir matematikte olduğu gibi şöyle şöyle şöyle. Ne mesela 1'den başlıyor, 2, 3 diye gidiyor. Tabi bu YouTube kanalında olduğu gibi 10'la başlıyor, 20 ile başlıyor. Nasıl izlenme mesela 1000 ise 1000'lik, milyonsa milyonluk şeklinde yapıyorlar. Yani 1 ile 2 ile uğraşmıyorlar kesinlikle. İstersen öyle de olabiliyor. Yani düzenimiz böyle yamuk yumuk gidiyor. Şöyle hiç yükselmiyor arkadaşlar. Bunu lütfen bize yapmayın. Canım çok sıkkın. Sonra geneline bakıyorum arkadaşlar. Yani genel olarak baktığımda bir düz bir sütun aşağı doğru gidiyor. Ben buna sinir oldum. Bu olmasını istemiyorum, beklemiyorum. Bu sözü arkadaşıma veriyorum. Ben de şunu siliyorum.
genellikle zaten bu videolardan izlenmediği için olur. Bunu izleyin, paylaşın, arkadaşlarınıza önerin. Hatta abone olmasını isteyin. Abone siz de olun. Seversiniz konuşmamızı, tarzımızı.
Yani bu bizim sitemizin farklılığı işte. Diğer sitelerde böyle bir samimiyet bekleyemezsiniz.
Onlar
İşte samimiyet bizdeki özellik. Aa, imzamı da attım altıma, al.
da genellikle korku videoları, küfür gibi şeyler kullanır.
İmzam böyle değil ama. <laughs>
Bize az veya
Azınlıkta o tür şeyler. Korku filmi oyunu belki çekerim ama küfür biraz azınlıkta.
Azınlıkla dediğimizde
Şu fakirliğe bak bir de. Bu kalemlerin hiçbiri yazmıyor. Ne? Okuldaki arkadaşı yemiş bunun ucunu. Almış da bastırmışlar ha. Ya bu beyin nedir? Bunu niye böyle bastırırsın? Şöyle yazdım mı yazar. Al artık kalem yazmıyor. Ben buna da sinir oldum.
arkadaşlar ben bu kalemi de nereden çıkarttım bilmiyorum şu an.
Ben bunu atarım.
Nereden? Ben bunu <laughs> nereden çıkarttım bilmiyorum. Daha yeni fark ettim ben.
Bak arkadaşlar bu kalem de aynı şekilde. Allah aşkına bunun ucu nedir? Dur odaklayacağım. Bunun ucu nedir? Bak şunun şekline bak. Şekline, şemaline bak. Girdiği şekle bak ya. Odaklandı mı ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar bununla da yazacağız artık. Şey de gitmiş yani, ucu da ölmüş gitmiş. Yani gördüğünüz gibi ucu da gariplenmiş.
Bu da aynı şekilde. Aynı şekil. Evet <laughs> işte al şunu giy.
Aa.
Al şunu giy bakayım.
Aynı şeyler arkadaşlar.
Giy şunu.
Giyeceğim ya Allah'ım ya.
Lan!
Canımı sıkmayın işte, kırarım burayı ya.
Stüdyoyu bastılar. <laughs>
Stüdyoyu bastılar.
Stüdyoyu evet bastılar.
Her neyse bununla geçelim. YouTube kanalımızı biliyorsunuzdur artık. Şurayı da silelim.
Sil şu bulalım. Temizle tahtayı.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz teşekkürler. Henüz bitmiş değildir ama ben beğenmişim.
Biz şimdi onu haberini baştan verelim de.
Evet.
Yani sonradan böyle bir arızalık çıkmasın.
Arkadaşlar ben şuraya YouTube kanalımızın yani şeyini yazayım. www
OBS Körün.
obs
Büyük harflerle lan ben baktım.
büyük harfler.
Ha, büyük, hepsi büyük.
Hepsi. O zaman hepsi büyükmüş arkadaşlar. Hiç şaşırmayın.
Evet, hepsi büyük. Ben baktım en son öyle. Hepsi lan.
10
tr.com
TR.
.com.
Bu bizim sitemiz Türktür.
Ha.
Türkler girsin genellikle.
Zaten başka Türklerden başka kimse bilmeyecek.
Blogumuz.
Allah.
Oğlum o kadar da büyük yazma lan, tahta kalmıyor bize.
Al kamerada gördüm, görünmüyor valla. Altına kesin bunları koyarım yani. Eğer tahtada görünmediyse altında kesin bulunacak şeyin sitesi.
Evet arkadaşlar.
Evet, söz arkadaşımıza
Evet arkadaşlar, videomuzu izleyin, beğenin, hatta abone olun.
like atın.
Like atın, evet doğru söyledin.
Yorum yazın.
Yorum yazın.
Ama saçma sapan yorumları kendinize saklayın.
Evet, beğenmediyseniz kendinize saklayın.
Ama eğer beğendiyseniz de Skype adresinize girebilirsiniz. Biz oradan size irtibata geçeriz yani. Bu bir dakika.
Muhtemelen bakıyoruz zaten videoların altına.
Bu isterseniz ver bir dakika kamera. İsterseniz 7 yaşında da velet sesi olsun.
Olun.
S, S, is olsun. Yazmayacağım ya, uğraşamam. Al kalemi.
Ver.
İsterseniz de 40 yaşında bir dedenin, bir bilge bir dedenin sesine sahip olun. Her şekilde kanalımıza sizi bekleriz.
Arkadaşlar Glow'u siliyorum. Zaten altta paylaşırız artık Glow'u.
Glow ismi zaten o.
Yani.
<laughs> Glock mudur, blok mudur ben de bilmiyorum. <laughs> İsmi çok tuhaf bir şey, carttan yurttan. Her neyse. Ne yapıyorsun lan?
Şimdi evet arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi biz şu an Skype adresi yani falan paylaşın kendi adınızı. Oradan biz de zaten sizinle irtibata geçeriz.
O kadar kalem var, hepsi yazmıyor. Allah aşkına bu nedir? <laughs> Bu nedir?
İrtibata geçeceğimiz için altta zaten yorumlarınıza şeyleri, TS adresini, Skype'ınız ne varsa işte onları
Aslında TS iyi değil ya. Ben pek sevmiyorum ama Skype'ı yazarsanız iyi olur.
TS'yi yani boş verin.
Yani çarpılayın, çarpılayın. Ama Skype'a şey yapabilirsiniz mi?
Boş verin. Dur bir dakika yazacağım.
Skype'a gelebilirsiniz. Ondan sonra ne?
Dur bir dakika.
Facebook, Skype yazın.
Dur.
Facebook, Skype.
Skype.
Ondan sonra internet web sayfamız, YouTube, Twitter, her türlü yerden bizi takip edin.
Face. Twitter.
Öyle mi yazdın?
Kısaltımını yazın.
<laughs> Aynen. Artık kısaltımı böyle. Bizim face'imiz.
What?
Fax. Böyle bir isim olabilir mi?
<laughs> Evet ben uydum.
Face'yi artık ne duruma getirdik. O kadar şey ki artık bebek işi oldu ki. Twitter'ın yazışına bak.
Tamam. Twitter.
Baba bir dakika, bir dakika.
Tweet.
Al sana bir tane de kuş.
<laughs> Tweet et yazdık.
Kuşa bak. Kuşa bak Allah aşkına ya, yazmış.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şu an
Çok saçma gidiyor. Al şunu kalemi.
ben
Dur. Versene. Al şunu cebine koy. <laughs> Evet. İşimiz artık nasıl diyeyim, komedileşmeye başladı.
neyse bunları boş verelim. Siz
Yani. Asıl konumuz zaten blog, kanalın durumu, bilgisi.
zaten
Zaten bir tane çekeceğim istatistikle ilgili.
biz zaten bir hafta sonra bu OBS Karen TR'nin sitesinde paylaşmaya başlayacağız. Mesela ne bileyim Glow'un şeyini, ondan sonra başka bilmem ne işte şimdi nasıl diyeyim sohbet kanallar falan paylaşacağız. Daha şimdi şu anlık boş yazılar var sadece.
Şu an sadece nasıl diyeyim, işlenme aşamasında.
Belki bizim videolarımıza yaptığımız fragmanları koyabiliriz içine. Seyredin, beğenin, abone olun. Skype, Twitter konuşun işte ya.
Yani biz burada sizin için buradayız. Biz burada sizin için buradayız. Kendimiz için burada olsak Allah'a şükür kendimiz başkalarının videosunu izleriz yani. Niye size video çekelim? Ama bak bu samimiyetle olur. Arkadaşlar lütfen samimiyet. Ha bir de bu arada çekeceğim oyun videolarını da bekle. Size haberini vereyim.
Yani
Ah. Tek git yaz.
ilk iş tek git.
Tek git light'a devam.
Tek git.
Allah vurdum şimdi. Tek git light.
Lite.
Lite.
Ondan sonra Yogbox'a devam ediyorum. Bayağıdır oldu. Uzadılar. Artık sıkıyor mu, ne yapıyor millet bu Yogbox? Yogbox illeti bitmedi bir türlü. Eğer Yogbox biterse kesinlikle şey gelecek.
Yok box.
Yogbox. Box box. Bunlar şu an olan devam eden videolar.
Şu anlık devam ediyor.
Şimdi şu an devam eden bunlar.
Normal Minecraft videoları pek izlenmediği için tek like ya da yok box gibi videolar modu.
Yani modlu oynuyoruz. Sil. Şey var bir de. Nasıl diyeyim? Yogbox ve Tekkit Lite biterse zaten Tekkit Lite 2 bölüm oldu. Devam edeceğim ona. Yogbox'u çekeceğim.
Ya da ikisi de bir biterse
Bekle. Bekle bekle. Gelecek olan videolar ne? Hunger Games.
bir dakika, benim de bir tane aklımda var.
Bekle. Games gelecek. Bir de şey Big Dick boş ver ya, o gizli değil.
Mesela onlar da biterse Big Dick var.
Bir de
Yani iyi değil ama şey biterse yani ne yapacağız artık?
seri biterse ya da şey çekerim. Hexes çekerim.
Şu anlık Big Dick çekilen videolarımız arasında değil.
Tekkit çekerim.
Ama en sonunda Hunger Games biterse yani
Hunger Games'i ben 100 bölüm çekmeyi düşünüyorum. Hunger Games 100 bölüm. En az 100 bölüm. Hunger Games çünkü izleniyor, bir amaç var.
en az
Ne şeyler sıkıyor biraz, nasıl diyeyim.
zaten
Tekkit Lite mı şeymiş bu. Zaten Tekkit Lite'da hiçbir şey yaptığım yok. Arabamı ev mev yaptım.
zaten
Benim bir işime yaramıyor.
Hunger Games çok izlenen bir video olduğu için, aynı zamanda beğenilen bir video olduğu için, hatta onun filmini de yaptıkları için
Aynen. İki tane video var, onlar iyi değil. Eskiden çektiğimiz böyle acemilik dönemlerimizi şimdi klasız abi.
Big Dick çekelim diyeceğiz.
Yani.
Ama onda sıkıcı, siz artık beğenmiyorsunuz. Yok box, tek daha çektik. Hiç izlenen olmadığı için onu artık boş verdik.
Uzadılar.
Hunger Games 100 bölüm çekeceğiz.
Hunger Games'e başlayacağız. Ya da Hexes. Hunger Games bittikten sonra kesinlikle Hexes gelecek. Eğer talepleriniz olursa Hunger Games devam edecek.
Aslında Big Dick en son 3.
Yüzden.
olduğu için
Bak bir dakika arkadaşlar, bir de Hunger Games eğer 100 bölüm bittikten sonra istek olursa like toplam
bir 100 bölüm daha çekeriz.
1000 like istiyorum. 150'ye yükselmesi için 1000 like, 1000 yorum.
Çok olmaz mı?
Bir şey olmaz ha, o kadar da olacak toplamı. Toplam öyle. Bir de
Abone 100 abone, 200 abone, 10.000 abone, 10.000 abone.
30.000 izlenme.
10.000 abone olsun.
Bir de 10.000 abone.
Bunları yapın arkadaşlar. Biz daha devam ettiririz.
Bunlar olmazsa Hunger Games'in 100. bölümünden 150'ye geçemeyiz. Çünkü kanal iflas eder. O kadar da.
Arkadaşlar
Bedava da yani <laughs> indirmesi yine de. Ama 100 bölüm Hunger Games'ten sonra 150'ye çıkması güzel bir şey olur bence. Hem yeni maplar da aramış oluruz.
Arkadaşlar
Eğer bundan gelen parayla da ben bir versene bir dakika.
bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar like atın. İzlenme yapın. 10 bin izlenme, 30 bin izlenme işte. 10 bin abone, 150 işte. Biz de 150'ye çıkartırız bunlar sayesinde.
Bir de eğer bunlardan tabi şey iş ortağım var. YouTube'da bir program var. Ne? YouTube iş ortağım. Hiç indirebilirsin ya şeyini. Şöyle indir.
Evet, siliyor muyum?
YouTube'da iş ortağım var.
Sileyim
Bu program ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu program YouTube'dan izlenmeyle para kazanmanızı sağlıyor. Ben bu parayı kesinlikle bir oyun indirmek için, Steam'dan oyun indirmek için.
YouTube kanalımı.
İki de şeyde Minecraft'ta premium almak için. Premium almak için alacağım. Bu parayı kullanacağım bir kısmıyla. Bir de eğer Minecraft'ta arkadaş gelirse onların da şeylerini vereceğim.
En az arkadaşlar.
Premiumluk onlara bedavadan açacağım onlar için. Çünkü onlar da bize videolarımıza ne yardım edecek.
En az bize yardım etmek için arkadaş gereği kaç kişi bilmiyorum kaç.
Ya bize bir de
100 kişi lazım oluyor. 100 kişi arkadaş.
ya o kadar da değil.
O kadar.
Yok, o kadar olmaz.
10 kişi.
Ya güvenilir 10 kişi arıyoruz. Güvenilir 10 kişi.
10 kişi güvenilir mi?
10 kişi, güvenilir 10 kişi. Bu 10 kişiden ikisi editör olacak. İyi, bu YouTube işlerini iyi bilecek. Editör.
Bunlar arkadaşlar okumakta zorluk çekiyorsanız burada görmezseniz YouTube kanalına altına atabiliriz.
Ona bir dakika, bir dakika. Evet. Zaten söylüyoruz. İki tane editör alıyoruz. Bu iki editör ne işe yarayacak? Biz onları Skype'tan ulaştığımız zaman mesela ne? Bir fragman istedik. Onun fragmanını ayarlayacak. Ondan sonra ne bileyim şekilli mekilli resimler koyacak. Onun için bir editör arıyoruz. İki tane. Dört tanesi ne? Reklamcı.
Reklamcı çok işimize yarar.
Reklamcı ne işimize yarayacak? Yaşadığı ortamda bizim YouTube kanalının mesela ne? Ona banka hesapları olacak hepsinin. Ben oraya para yollayacağım. Onlar da yani ne? 4 lira falan. O da ne için? Tabii ki de fotokopi parası için. Fotokopi. Bu fotokopileri ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu fotokopileri ben size Skype üzerinden çıkartılacak fotokopi resimlerini editörlere söyleyeceğim. Editörler o fotokopileri ne yapacak? Size yollayacak. O fotokopileri, resimleri siz flash'a atıp, flash nedir biliyorsunuz artık. Flash'a atıp Kırtasiyelere gideceksiniz. Kırtasiyede fotokopi makinesi var. Renkli şekilde çıkarttıracaksınız. Mesela ne? 40 tanesi kaç milyondu? Ben onu soracağım işte. Ona göre para vereceğim. Onlar da etrafa dağıtacaklar böyle. Arada bir böyle Glob'da olmazsa şeyi bilgisayarı açıp onların sesini yükseltip onların da sesinin gelmesini sağlayacağım. Öyle bir şey de yapacağım. Ondan sonra diğer dörtlü de bizim YouTube kanalında belki Minecraft da oyun oynuyorlarsa ne mesela ne bizim servere yardım edecekler. Ne bir server kuracağız. Onun için özellikle Minecraft'ın bütün Bukkit özelliklerini bilecekler.
Güzelleştirecekler.
Nasıl port açıldığını öyle söyleyecekler. Port şifresini bilmediğim için açamıyorum portu. O yüzden Hamachi'ye bağımlı kalıyorum.
Belki de siz biliyorsunuzdur.
Olmazsa Nitro'da almayı düşünüyorum. Nitro'da da şey için eğer insan gelmezse o yüzden şey olmaz.
Portu biliyorsunuzdur.
Bir de Bukkit serverlerde bir özellik daha var. Bekle, ver ver. Bukkit serverlerde bir özellik daha var. O da VIP. VIP mesela ne? Demir, altın, elmas, VIP'lik falan var. Onları ayarlayıp VIP'lik verme özelliğini de bilecekler o dörtlü de. Bizim servere yardım edecekler. Server kuracağız. Onun için bu dört reklamcı da bu işi onların şeylerini de yapacaklar. Hatta o serverin 4 kişi reklamını da çekebilirim. Skype'tan konuşarak. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Glock bölümümüzün ilk bölümü, birinci bölümü. Başta söylemedim niyeyse. Her neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük de bölümün bu kadardı.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.